Barınma sorunu bugün ülkemizin en önemli sorunlarının başında gelmekte ve her geçen gün zorlaşan ekonomik koşullar altında sorundan etkilenen kesimlere yenileri de eklenerek büyümektedir. Bu nedenle konut ve barınma sorununun detaylarıyla değerlendirilmesine ve sorunu çözecek adımlara ihtiyaç vardır. Öncelikle 6 Şubat depremlerinin ardından afet konutları yapımına başlanmasını önemli bulduğumuzu belirtmek istiyoruz. Ama hatırlanacağı üzere depremlerin hemen ardından verilen tamamlama sayılarına ulaşılmamıştır. Tamamlanan konut alanlarında elektrik, su ve kanalizasyon gibi altyapı hizmetlerinde, kent içi ulaşımda, sosyal donatılarla ilgili yetersizlikler yaşanmaktadır. Benzer sorun Adana'da inşası yürütülen büyük ölçüde tamamlanma aşamasına gelen TOKİ afet konutlarında da yaşanmaktadır. Çukurova ilçesi Şambayazı mahallesinde 1544 konut ve Söğütlü mahallesinde 2700 konut, yine Seyhan ilçesi Karakuyu mahallesinde 1683 konut olmak üzere toplam 6017 konut Adana-Mersin otoyolunun iki tarafında TOKİ Afet Konutları adı altında inşa edilmektedir. Bu 617 konutta asgari ölçüde 3 kişi yaşayacağını öngörersek bu konutlarda 18.000 kişinin yaşamını sürdürebilmesi için ulaşım, enerji, kanalizasyon ve doğalgaz gibi altyapı hizmetlerinin karşılanmasına, sosyal donatılarla, kamu hizmet kurumlarına, yeşil alanlara, sosyal ve kültürel yaşam alanlarına ihtiyaç olacağı aşikardır. Bu bilgilerin ışığında öncelikle sorumuz, bu sayıdaki konut inşaatının yer seçimi hangi kriterlere göre yapılmıştır? Şehrin planlı büyümesi mi yoksa sadece inşa edilecek alanın mülkiyet durumu göz önüne mi alınmıştır? Yer seçiminde yerel yönetimlerle Adana'nın kamu koşulları koordineli bir çalışma yapmış mıdır? Bu alanlarda yerelin ihtiyaçları, önerileri göz önünde bulundurulmuş mudur? Bu denli ciddi sayıda birbirine de oldukça yakın alanlarda üretilen konut alanlarında ulaşım, altyapı ve yukarıda bahsettiğimiz diğer ihtiyaçların nasıl karşılanacağı bir soru işaretidir. Bu sorunlar önceden öngörülmüş ve ona göre bir planlama yapılmış mıdır? 6 Şubat depremlerinin ardından 24 Şubat 2023 tarihinde resmi gazetede olağanüstü hal kapsamında yerleşme ve yapılaşmaya ilişkin Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile plan ve imar uygulamaları beklenmeksizin jeolojik etüt raporu ve zemin etütü doğrultusunda TOKİ konut alanları yerine karar verilmektedir.
Afet konutları üretmenin gerekliliği elbette yadsınamaz. Ancak şehirlerin genişlemesi, büyümesi sadece jeolojik etüt raporlarına dayanarak inşaat odaklı olarak planlanırsa sonrasında gelecek olan sorunlarla nasıl baş edilecektir? Bu projelerde bahsettiğimiz sorunların ortaya çıkacağını öngörmek zor değildir. Peki ortaya çıkacak olan bu sorunların çözümü yerele mi bırakılacaktır ve hangi kaynaklarla bu sorun çözülecektir? Yetkililerden bu soruların cevabını bekliyoruz. Ve kentimizle ilgili kararlarda öngörülü, planlı, yerel dinamiklerle koordineli, geleceğin ihtiyaçlarını da göz önünde bulunduran bir planlama yapılması gerektiğini tekrar vurguluyoruz. Konutların yer seçimi yapılırken kentin bütüncül imar planı ve kent kimliğiyle uyumlu, coğrafik, iklimsel, mekansal, sosyal, geleneksel özellikler dikkate alınmalıdır. Sorun çözerken yeni başka sorunlara sebebiyet verilmemelidir. Bu kent bizim, hepimizin. Doğamızı, çevremizi, kentimizi gözümüz gibi korumalıyız. Gelecek kuşaklara sorunlu değil, yaşanabilir bir kent bırakmak hepimizin ortak sorumluluğu. Teşekkür ediyorum.